Türkiye'nin gelecek vadeden genç fizik öğrencileri, LinaYıldız ve DehaKaykı, Nobel'in izinde. Bu gençler, bilimin geleceğini yeniden yazıyor. Fizikte sınır tanımıyorlar. Onlar, bilimin yeni yüzü. Şimdi, LinaYıldız ve Deha Kaykı'nın, inançla başlayan yolculuğuna tanıklık edelim. Türk Fizik Derneği, bilimin geleceğini şekillendirecek genç dahileri bilim camiasına tanıtmaya devam ediyor. Ülkemizin bilimsel potansiyelini uluslararası arenada temsil eden genç araştırmacılarımızın başarı hikayelerini paylaşmaktan büyük gurur duyuyoruz. Henüz on yedi yaşında lise öğrencisi olan LinaYıldız, uluslararası fizik alanında yayımladığı makaleleriyle dergilerin en genç yazarı olma başarısını elde etti. on sekiz yaşında üniversite birinci sınıf öğrencisi DehaKaykı ise, uluslararası fizik alanında yayımladığı makaleleriyle dergilerin en genç yazarlarından biri olarak öne çıkıyor. on yedi yaşındaki Lina Yıldız'ın ve on sekiz yaşındaki Deha Kaykı'nın geliştirdikleri özgün yaklaşımlar ve bilimsel katkılar, akademik çevrelerde büyük heyecan yaratıyor ve merak uyandırıyor. Her iki genç bilim insanımız, genç yaşta ürettikleri makalelerle, bilimin geleceğine yön veren bir kuşağın simgesi. Türk Fizik Derneği olarak, genç fizik öğrencilerimizin fizik bilimine sunduğu özgün katkıları destekliyor ve çalışmalarını dünya ile buluşturuyoruz. Bu vizyonla, genç bilim insanlarına global görünürlük kazandırıyor ve Türkiye'nin bilime olan inancını geleceğe taşıyoruz. Bu başarılar, ülkemizin bilime yaptığı yatırımın ve genç neslin tutkusunun en güçlü göstergesidir. on yedi yaşındaki LinaYıldız, Sakarya Ali Dilmen Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisidir. Aynı zamanda, İstanbul Üniversitesi'nde misafir araştırmacı olarak bilimsel çalışmalarını sürdürüyor. on sekiz yaşındaki DehaKaykı ise, İstanbul Üniversitesi, Fizik Bölümü, birinci sınıf öğrencisidir. Her iki genç bilim insanımız, on yedi yaşındaki Lina ve on sekiz yaşındaki Deha, fiziğe olan ilgilerini daha ortaokul yıllarında keşfetti ve bu meraklarını disiplinli bir öğrenme yolculuğuna dönüştürdüler. Bugün, bu yolculuk, onları bilim dünyasının en genç isimleri arasına taşıdı. on yedi yaşındaki LinaYıldız ve on sekiz yaşındaki DehaKaykı, düzenli olarak katıldıkları çeşitli NASA yarışmaları ve etkinliklerinde önemli başarılar elde ettiler. Kazandıkları deneyimleri bilimsel çalışmalara dönüştürdüler. on yedi ve on sekiz yaşlarındaki genç bilim yazarları, Yıldız ve Kaykı, ilk olarak kara delikler ve madde transferi üzerine kuramsal bir model geliştirdiler. Türkiye'den birçok üniversite ve akademisyenle görüştüler. Bekledikleri desteği bulamasalar da, pes etmediler ve araştırmalarını iki ayrı poster sunumuyla Türk Fizik Derneği'ne sundular. Böylece, çalışmalarını ilk kez ulusal fizik camiasında duyurmayı başardılar. Ardından, poster sunumu yaptıkları çalışmaları, uluslararası bir dergide yayımlanarak, fizik literatürüne ilk katkılarını sağladılar.
Bu gelişme sonrasında, on yedi yaşındaki lise öğrencisi LinaYıldız ve on sekiz yaşındaki üniversite birinci sınıf öğrencisi DehaKaykı, istedikleri teorik derinlikte bir çalışma alanı bulmak için, uluslararası bilim dünyasına açılmaya karar verdiler. Bu süreçte, Çin'den Profesör Marcelo Ciappina danışmanlığında, karanlık madde üzerine çalışmalar gerçekleştirdiler. Bu başarıyla birlikte, genç bilim yazarlarımız, Lina ve Deha'nın çalışma arzuları ve bilimsel tutkuları daha da arttı. on yedi yaşındaki Lina ve on sekiz yaşındaki Deha'nın artan bilimsel tutkusu, onları daha derin ve özgün çalışmalar yapmak için doğru rehber ve bilgi arayışına yöneltti. Bu arayış sonrasında çalışmalarını, İstanbul Üniversitesi Matematiksel Fizik Anabilim Dalı'nda Profesör Doktor Ertan Güdekli'ye ulaştırmayı başardılar. Profesör Doktor Güdekli, kozmoloji ve modern kütle çekim teorilerindeki öncü çalışmaları ve literatüre kazandırdığı özgün denklemleriyle tanınan bir bilim insanıdır. Profesör Doktor Güdekli'nin rehberliği, on yedi yaşındaki Lina ve on sekiz yaşındaki Deha'nın bilimsel vizyonunu genişleterek, uluslararası düzeyde daha iddialı hedefler belirlemelerini sağladı. Profesör Doktor ErtanGüdekli, on yedi yaşındaki Lina ve on sekiz yaşındaki Deha'nın özgün yaklaşımlarına büyük ilgi gösterdi. Profesör Doktor Güdekli'nin kozmoloji ve modern kütle çekim alanındaki öncülüğü, genç bilim yazarlarımızın çalışmalarını yeni bir boyuta taşıdı. Kısa sürede aralarında verimli ve ilham verici bir bilimsel ortaklık oluştu. Bugün, iki genç bilim yazarımız, Profesör Doktor Ertan Güdekli'nin liderliğindeki Güdekli Araştırma Grubu'nun aktif üyeleri olarak bilimsel kariyerlerini sürdürmeye devam ediyorlar. Profesör Doktor ErtanGüdekli öncülüğünde, on yedi yaşındaki LinaYıldız ve on sekiz yaşındaki DehaKaykı, ileri düzey teorik fiziğin birçok alanında dikkat çekici bir üretkenlik sergilemektedirler. Yıldız ve Kaykı, araştırmalarını, kuantum fiziği, kuantum optik, matematiksel fizik, genel görelilik, karanlık madde etkileşimleri, kara delik astrofiziği, kozmoloji, fraktal zaman dinamikleri ve relativistik akışkan dinamiği gibi geniş bir yelpazede sürdürmektedirler. Profesör Doktor ErtanGüdekli öncülüğündeki bilimsel kariyer yolculuğunda, on yedi yaşındaki Lina ve on sekiz yaşındaki Deha, ulusal ve uluslararası düzeyde dikkat çeken bilimsel makalelere imza attılar. Genç araştırmacılarımızın, şu ana kadar toplam on uluslararası yüksek impact faktörlü dergilerde makaleleri bulunmaktadır. Bunlardan üçü uluslararası saygın dergilerde kabul edilmiş, üçü hakem sürecini başarıyla tamamlamış ve editör onayı beklemekte, diğer dördü ise hakem değerlendirmesi aşamasındadır. Bu çalışmaların büyük bir kısmı ön baskılarıyla yayımlanmış ve bilim dünyasıyla paylaşılmıştır. Şimdi, Lina ve Deha'nın uluslararası bilim dünyasında ses getiren çalışmalarını birlikte inceleyelim.
on yedi yaşındaki Yıldız ve on sekiz yaşındaki Kaykı, Profesör Doktor Ertan Güdekli'nin öncülüğünde yürüttükleri çalışmalarla, teorik fiziğin sınırlarını zorluyor. Bilim dünyasını büyüleyen en önemli ve en heyecan verici gelişme ise, Profesör Doktor Güdekli'nin öncülüğünde geliştirilen Yıldız Kaykı Güdekli Chattopadhyay yasası oldu. Bu yasa, kozmolojik viskozite ile geometrik etkileri birleştiren yeni bir nedensel gevşeme denklemi olarak literatüre kazandırıldı ve fizik dünyasında büyük yankı uyandırdı. Türk Fizik Derneği olarak, on yedi yaşındaki lise öğrencisi Lina Yıldız'ın ve on sekiz yaşındaki üniversite birinci sınıf öğrencisi Deha Kaykı'nın, bilimsel tutku ve üretkenlikleriyle fizik dünyasında modern fiziğe kalıcı katkılar sunacaklarına güveniyor ve büyük başarılara imza atacaklarına yürekten inanıyoruz. Türk Fizik Derneği Başkanı Profesör Doktor BakiAkkuş, derneğin temel hedef ve amacının, fizik bilimine gönül veren ülkemizin her köşesindeki lise öğrencilerini, üniversite öğrencilerini ve genç bilim insanlarını desteklemek, onlara ülke ve dünya çapında fırsatlar sunmak olduğunu vurguluyor. Bu inançla, geleceğin bilim insanlarına rehberlik etmeye, genç bilim insanların potansiyelini ortaya çıkaracak projeleri desteklemeye ve Türkiye'nin bilimsel gücünü dünya sahnesinde daha da ileri taşımaya kararlılıkla devam edeceğiz.